Okey. beş yapsam iyi. Yani üçüncü turda bu da tutulur mu abi? Yani arkadaşlar çünkü bakın bu bir tempo yaratığı değil. Yani birinci tur boş, ikinci tur boş, üçüncü tur bu oyunu kaybederiz. Hı. Biraz silah da lazım. Açıp şak şak vurmak lazım bunlarla. altı. Öyle mi? Ben, ben, ben size hemfikir değilim arkadaşlar. Bir kere altı silah var. Destek kart kalitesi çok iyiydi. Dünkü deste gibi değil. Dünkü deste Tillahyus'tu. Dünkü deste inanılmazdı. iki Wormhole Challenger. Ama işte öyle olmuyor Egecan. Adam da armut toplamıyor. Freeze ediyor, silah kırıyor, senden daha hızlı vuruyor. Bilmem ne. Taunt koyuyor. Yani onun öyle bir garantisi yok silahlarla vurabileceğin. Evet. Zaten üç Arcanite Reaper'dan otuz damage var ya. Yani öyle bakarsak o kolay da öyle olmuyor işte. Birebir ah, birebir olsa Bomb Wrangler ezerdi. Olsun, biz yine de Bomb Wrangler'ı oynayacağız herhalde. Arkadaşlar silahlarda hiç cimrilik yapmamız lazım. Pat diye ne bulursak vurmamız lazım. Dün sekiz oldu. iki, iki de biraz şey olur ya. Çok kötü insanlar var arkadaşlar. iki, ikiyi geçmemiz lazım ama tabii bilemiyorsunuz yani. Oluyor. Evet.
Is it cold in the shadows?
Tamam, hemen ver Fire'yi. Hemen ver abi Fire'yi. Biz bunları babamızın haline almadık. Hemen al abi, buyur Fire Warrior's'ını. Zımboç. Şimdi mesela bu tur ne bulursam vurmam lazım. Çünkü bir sonraki tur Arcanite gelecek. Tabii to-, toteme vurmam da ben o kadar söyledim yani. Abartmayalım. Toteme vurmam. Başlarım totemine. Atam tutam ben seni. Suratına totem ben senin. Hadi hadi. Hadi yakışıklı hadi. Sinaxaria sağ ol. Teşekkür ederim. Çok incesin. You what? Wow. Wow! İşte Başar Coş böyle oyun kaybeder abi. Ne, ne diyeyim şimdi ben? Ne diyeyim ben şimdi burada? Adama bir iyi oyununu bildirmem lazım yalnız.
Tenacity is admirable.
İyi oynuyor çünkü. Adamın oynadığı bak. Hero Power'dan başka bir şey basmıyor. Gitmiş Frozen şey yapmış. Explosive Evolution almış. Çıkarttığı karta bak anasını satayım ya. Ya çekerse ben onu ne yapacağım? Öldüm anasını satayım. Benim de sana o karta cevap verecek bir kalite yok zaten.
Ya abi düzgün. Ah Barış hoş geldin. Bir insan gibi evolve etmek yok mu ya? Ya normal bir dörde dört gelsin abi. Razıyım anasını satayım. dörde beş gelsin. Kergat geliyor. Abi bir vurabileceğim mi ben ya? Sen hiçbir şey yapmayan bir insan olarak biraz damage yiyecek misin? O günü görebileceğiz mi? Abi adam Hero Power'dan başka bir şey basmıyor. yirmi sekiz on dokuz gerideyim ben ya. Bu var mı böyle bir dünya? Hadi lan damage'ı. İyidir Barış'ım, hoş geldin. Özledik, ne zamandır yoksun. Sabun mabun da düşmüş. Piyey. Evolve'una tükürdüğümün Hero Power'dan başka bir şey bilmeyen salağa bak ya. Bu herifin şaman bin win'i mi var? Var galiba değil mi? Evet. İyi eziyet ettin ha. İyi eziyet ettin bütün sersemliğini. Okey. Gel bakalım. <clears throat>
Is it cold in the shadows?
Sen gel bakalım sersem spor. Sen güzel kafaya vuruyor musun? Gel bakayım biraz da ben vurayım kafaya. Al bakayım. Bir tane daha Arcanite Reaper var. Sen serseme bak. Radikal oyun planı kullanıyor. Oyun başından beri yapıp oradan başka bir şey yap. Basmamış herif charge yaratık gelip suratıma vuruyor ya. İşe bak. Öyle mi? O kazıkçı heriflerin yanına. E kazık yeme bari lan. Barış. Biraz doğru düzgün iş yapsınlar herifler. Of. Güzel. O totemden de verim aldı azmedip. Bak bak bak. Adam desteği yaratık koymamış. Adam desteğinde yaratık yok. Ama Flame Tongue totemi almış bak. Şşş, bir hata olmasın. Bu arada bunu niye buraya tarafa iniyor da buraya inmiyor? Bak bak bin bin bir şey sanırsınız görünce. Hiçbir şey değil bu adam. Fikri yok, ben size söyleyeyim. Bir mana olayı bitirdik. Kaç vuruyorum ben? on üç vurabiliriz. on üç vurmaya gerek yok. Ee, biz şu yakışıklı abiyi tekrar bir freezeleyelim.
Is it cold in the shadows?
Sen. Ya bakalım. Hı. Evet. Şimdi Kargat Prime çekip beni yenecek adam. Size onu söyleyeyim. Sonra ben Başar Rage.
Şimdi burada garantili mi oynayalım? on dokuz. Bunu öldürdüm. Bunu öldürdüm. on sekiz dedim. Ee, indim. Önümde on beş takla go diyorum. Elimde Execute var. Arcanite Reaper var. Çok rahat. Çok çok rahat olur tabi.
Black ice!
Ya da Face mi? Face abi. Lethal'ın biraz daha rahat olsun. Lethal'ın biraz daha rahat olsun. Evet abi, alalım Kargath Prime. Destemde bulunmayan Kargath Prime'ı alalım. on armor veriyor arkadaşlar bir de. Yok mu? Ya da hemen mi çektin? Yok galiba. İkinci tur çektiği kart düşünüyorsa Kargath Prime ondan daha sonraydı. Kargath daha doğrusu ondan sonraydı. Abi bekleyince kartların artı falan mı alıyor? İki freeze bitirdi herif tabi.
I wonder.
İki freeze herifi bitirdi. Pap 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 pap. İyi çaldın hayatımdan ha. İyi çaldın.
There is.
Kargath Prime çekmiş bu arada. Hı? Nasıl oyun? Güzel oyun değil mi Hearthstone? Hearthstone çok güzel bir oyun. Mesela şu an ne oluyor? Şu an bu saçmalık ve iğrençliği bana açıklayacak biriniz var mı? Ne oluyor şu an bu oyun? Yani sevgili arkadaşımız su katılmamış ve aptal. Değil mi? Bu konuda herhalde hepimiz hemfikiriz. Bu konuda hemfikiriz diye umuyorum sizinle. Ve yani şu olan olaya bakın. Ama ayıp be. Bir de bir de geri zekalının önde giden olduğu için adam bunu da düşünüyor uzun süre. Kargath Prime oynamayı. Yani acaba Kargath Prime oynamayıp ölsem mi? Bu arada bomba bir vurdu tabii. Olabilecek en kötü şey oldu. Olabilecek en kötü şey oldu. Daha kötü bir şey olamıyordu. En kötüsü oldu. Bomba da olabilecek en kötü şekilde vurdu. Oyundaki sekiz kombinasyondan en kötüsü oldu. sekiz adet kombinasyonun en kötüsü gerçekleşti. Argent'a iki üç dört vursa mükemmel. Adamın kafasına vursa fena değil. Yani şu an mesela Lethal'ım yok. Eğer adamın kafasına bir vurmuş olsaydı şu an Lethal'ım olacaktı masada.
I wonder.
Yani arkadaşlar hayır, bu niye oluyor abi? Geçen günde adam bana e, Random Warlock veren Murgur Prime buldu. Abi bu adamlar niye kendi klasında olmayan Prime'lar oynuyorlar ya? Bak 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 Witch's Brew. Bak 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 yani. Hayatımda böyle iş gördüysem ne olayım? Evet abi. Çok iyi. Oradan da Murgur Prime. Aa, Murgur Prime gelmedi. İnanılmaz. Yani gerçeküstü olaylar arkadaşlar.
This will break your
Şaşırıyorum yani. Okey. Onu bedava öldüremiyorum ben. Değil mi? Bedava öldürmek yok. Yani silahla öldürebilirim. Bir bakalım mı şununla. Kim geliyor kim gelmiyor. Köpek iyi herhalde. Ya adam acaba adam ne zaman life almaya bırakacak? Veya life almayı hiç bırakacak mı acaba adam? Bunlar kafamda deli sorular. Yani arkadaşlar adam adam yirmi küsur life aldı şu ana kadar. Vurayım mı? Vurabilirim. Çok silah var arkadaşlar. Vuralım. Kargat Prime ha. Çekti Kargat. Ya bak dedim size Kargat Prime çekmese yeneceğim, Kargat Prime çekti. O Discover ettiği spell'de Hagatha Skin falan çıkacak Allah bilir. Çok rahatsız oldum bu adamdan ya. Hı, güzel. Hadi bakalım. Evet.
Black ice!
Yani full counter'dım ya. Full counter'dım. Bütün oyun komple counter'landım. Hı hı. Ya arkadaşlar adamlar desteğimde olmayan Prime'lar oynuyorlar ya. Adam bak bütün oyun Hero Power Go diyor. Dördüncü turu. Geldiği totemi evolve ediyor. Evolve'dan Kargat Prime geliyor. Yaratığımı öldürüyor. Üzerine o Kargat Prime çekip yaratığımı öldürüp on life daha alıyor. Çok güzel. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi abi? Bu oyunu kaybetmek benim hakkım. En doğal hakkım benim bu oyunu kaybetmek. Benim bu oyunu kaybetmem lazım. Tabii ki kazanmamam lazım. Hiçbir şekilde. Bir tane daha kart inecek ki şimdi Scavenging Shivar orayı temizleyemez. Scavenging Shivar orayı temizleyemez şu an. Onun için. Random Warlock standard playable tabii ki. Okey.
Ve ve top pages.
I brought enough for everyone.
Top pages. Evet. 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 Güzel bir oyun. Evet. Güzel. altıya üç. üç demek. Rahatlıyor. Rahatlıyor. Kafalar rahatlıyor. Abi Witch's Brew var adam destesinde. Adam desteği Witch's Brew almış. Notu sıfır arkadaşlar. Witch's Brew yani. Tabi. Bir tane totem aldı. Bir tane totem aldı bak. En iyisi tabii ki. Mümkün olan. Hı hı. Okey. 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 Çok güzel. Okey. Okey. Mantıklı ya. Tamamıyla doğal ve yerinde bir oyun. Bir hata yok bu oyunda. Daha dün arenada adam random olarak Murgurgle Prime bulup kazanmamışçasına yani. Evet. Adam arkadaşlar şaman mıydı neydi? E, random Murloc veren kart indi. Murgurgle Prime geldi. Murgurgle normali geldi tabi. Dedim ki bunun Prime'ını çekmezse ben bu adamı yenerim dedim. Adam Prime'ını çekti. Böyle kaybettim. Yani o iki tur o iki tur şeyden sonra ben nasıl kaybediyorum? İki tur o e, masada boş duran Flame Tongue Totem, o freeze olmuş Argus Command'dan sonra hala kaybediyorum oyunu ya. Hala kaybettiriyor oyunu. Abi versene turu ya. Gözünü sevdiğimin insanı.
Your tenacity is
Turu ver artık yani, tamam. Sakin ol. Tamam. Turu verebilirsin. Korkma. Vuracağız, kaldıracağız Divine'ını. Hatta öldürelim Divine'ı. Arkadaşlar vursam da acaba e, Arcanite Reaper'la belki bir olası lethal diyeceğim. Yok, böyle yapalım. Bakalım. Yani iki manlık kart çekmesem o da olacak. Okey. Adamın çok kart var. Adam çok kötü ya. Adam çok kötü. Tam ölmek üzereyken Eye of the Storm geldi. Bir Eye of the Storm daha alırım abi. Sen desteği iki Eye of the Storm olacak kadar salak bir insana benziyorsun. Hayır, yensen de kurtulsan bari abi. Yani zavallı bir insan olsun, yenemiyorsun da yani. Okey, sen totem bas abi. Bu oyun on totem bastı herhalde. Evet. Evet, güzel top deck. Güzel top deck. on iki. Taunt nasıl gelmez lan? Peki. Ya şuralarda arkadaşlar işte bir zahmet edip geri verse şey. Bir zahmet etse gelse abi. Arcanite Reaper umut var yani.
altı yüz elli tane silahım var yani. Biraz bir şeyler oluverse olur. Okey. Abi Blatant Decoy. altı manaya beşe beş. Dezavantajlı. Ve hepsini evolve ediyor. Abi bu kadar kötü oynanamaz ya. Bin win diye bir şey sanıyorsun. Abi evolve etti hepsini. Gitti kaybetti Deathrattle'larını. Taunt gelmedi. Çok şanslıyım. İnanılmaz şanslıyım. Taunt gelmedi. Ne kadar şanslıyım değil mi? Gerçekten şanslıyım. Ama yani bu kadar gerizekalı olunmaz ya. Kaybettim yine. Abi bir, bir Arcanite Reaper gelemiyor mu desteme? altı tane silah dayadım bana. Yendi mi?
Well played.
Well played. Well played. Well played.